Ramazan Bayramı arefesinde kabristan ziyareti yapıldı. Antalya Uncalı Mezarlığı'nda bayram arefesinde kabir ziyareti yapıldı. Sevdiklerini yad eden vatandaşlar mezarları temizleyip çiçek bıraktı. Yakınlarının mezarlarını ziyaret etmek için Uncalı Mezarlığı'na akın eden birçok vatandaş mezar başlarında Kur'an-ı Kerim ve Yasin-i Şerif okuyup dualar etti.
Herkese Allah rahmet eylesin. Bu da benim oğlum. Ee, sadece bayramlarda değil de her zaman unutmamak lazım, yani ziyaret etmek lazım.
Ha, kızım yatıyor orada, onu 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 <laughs> ziyarete geldim.
Kabristanları ziyaret eden vatandaşlar şehitlere de çiçek bırakıp dua etti.
Mezarlıkları, şehitlerimizi e, ziyaret etmek, dua okumak e, bizler için büyük bir mutluluk. E, ne mutlu böyle günlere ulaştığımız için. Geldik işte böyle şehitlerimize bir Yasin okuduk, dua ettik.
Bir vatandaşsa mezarları sulamakta zorluk çektiğini belirtti. Suyun musluklardan az aktığını söyleyen vatandaş isyan etti.
Vallahi amcacığım ne istedim ya? Koca Antalya'da sular denize akıyor. Bak millet mezarlarını su yapacak, su yok. Bu olacak şey mübarek gün ya. Mübarek gün olacak şey mi ya?